Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine biraz can sıkıcı bir video ile sizlerleyim. Son videolarımda sürekli açıklama yapmamı istediniz. Abi şu kumar olayı yine bir açıkla, ne oldu ne gitti, sana hiç yakıştıramadım. Senin gibi gençlere örnek olan birisinin böyle bir şey paylaşması hiç doğru değil tarzında yorumlar vardı. Yani şöyle bir şey, bazı arkadaşlara katılıyorum. Yani benim de almamam gereken bir sponsordu. O konuda haklısınız. Zaten özellikle bet şirketlerini dokuz yıllık YouTube kariyerimde herhalde bu ikinci defa kabul edişim. Tabii kabul etme sebebim de ev masrafları falan filan, kendimce nedenlerim vardı ama bu yaptığım şeyin doğru olduğunu tabii ki göstermez. Her insan yanlış yapabilir. Ben de bu aldığım sponsorlukta maalesef yanlış bir karar aldım. Dediğiniz gibi yani YouTube artık kitle olarak çok gençlere hitap ediyor. on üç, on dört, on beş yaşında adamlar da bunları izliyor. Onlar açısından düşünecek olursak tabii benim videomu izleyen genç takipçilerim bunların görmesini istemezdim. Yani hoş olmadı, evet, haklısınız o konuda. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, yani bet şirketlerinden bir daha bu arada sponsorluk almayı da düşünmüyorum. Zaten sponsorluk anlaşmamız yarıda bitti. Yani sizden gelen tepkilerden sonra benim iki üç video daha çekme planım vardı kendileriyle. Onları iptal ettim. Yani oradan benim bir maddi kaybım da oldu ama hiç önemli değil bu. Bu benim işte hatamı biraz da fark etmeme sebep oldu. Ama bu konuda da kimseden özür dilemeyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz malum şahıs benim hakkımda uzun zamandır video atıyor. Onun hakkında da birkaç açıklama yapacağım. Büyük ihtimal zaten bu videodan sonra kendisi çok sevdiği gibi tekrar benim adımı kullanarak başka bir video çekecektir. Ben kendisini yaklaşık yedi sekiz yıldır e, tanıyorum ama yakından tanımıyorum. Hiç konuşmuşluğumuz yok kendisiyle. Ara sıra YouTube ana sayfama düşüyor. Onunla alakalı da ilerleyen dakikalarda bir açıklama yapacağım. Neden sürekli bana salladığını. Neyse arkadaşlar, şimdi bet sitesi şöyle bir olay. Ben yürüme videomda sadece Instagram'da, bu arada YouTube'a attığım videoda sansürlemiştim. Daha atarken sansürlemiştim zaten. Çünkü anlaşmamız sadece Instagram üzerindeydi. Ha, bu arada Instagram üzerinde olmasaydı, YouTube üzerinde olsaydı sansürü koymazdım. Oradan da çünkü ek para gelecekti. Onu da şimdiden söyleyeyim, yani sansür koymamın amacı aslında sizi düşündüğüm değil. Sadece bizim yapmış olduğumuz anlaşmaya dahil olmamasıydı. Yani açık açık her şeyi konuşmak gerekiyor. Bu arada yine malum şahsın yaptığı bazı açıklamaları ben düzelteyim arkadaşlar. Kendisi benim sekiz bin, on bin, on beş bin, yirmi bin dolar aldığımı düşünüyor.
Böyle bir şey yok. Ben Instagram'da video başına bin beş yüz dolar aldım. Zaten iki tane video attım. üç bin dolar arkadaşlar. Milyonlarca insan izleyeceğini söyledim. Zaten iki milyon izlenmeye ulaştı bir hafta içerisinde. Anlaşmamız gereği daha sonrasında gelen tepkilerden dolayı ben videoyu kaldırmak zorunda kaldım. Bu arada benim tanıtımını yapmış olduğum bet sitesi zaten Milan'ın kendi sitesine girerseniz official olarak sponsor şeklinde gözüküyor ya da UEFA Şampiyonlar Ligi'nin Instagram sayfasına bakarsanız arkadaşlar, gollerin mesela böyle o haftanın en güzel gollerini gösterirken yanlarda reklam oluyor ya, oralarda da gözüküyor. Yani aslında futbol takip eden birisi bu bet reklamlarıyla çok fazla karşılaşıyor. Tabii benim yaptığım şeyin yanlış olduğunu bu göstermiyor. Orası ayrı bir konu ama ben böyle bir sponsorluk aldım. Evet, çok fazla tepki aldım. Yapmamam gerekiyordu. O konuda sizlere kesinlikle katılıyorum. Tabii küçük çocukların YouTube'da olması sebebiyle katılıyorum ama aynı küçük çocuklar futbol maçına da gidiyor. Baba bu bet şirketi neymiş falan diyor. Araştırıyor, görüyor. Gören illa görüyor arkadaşlar. Yani ben birazcık da fazla tepki aldığımı da düşünüyorum o konuda. Yani sanki bunu sadece benim paylaşıyormuşum, başka kimse paylaşmıyormuş gibi de tepki geldi. Mesela Fenerbahçe'nin efsane kaptanı Alex de Souza kendisi bir bet şirketinin reklamı için Brezilya'dan atladı geldi, tanıtımını yaptı, paylaşımlarını yaptı, gitti mesela. Onu hiç konuşulmuyor. Ya da Quaresma aynı zamanda Beşiktaş'ın efsanelerinden, kendilerini çok <laughs> severim bu arada, futbolu çok takip etmesem de bu yıldızları ben de tanıyorum. Kendisi de aynı şekilde futbolcuların bu tarz paylaşımları çok oluyor. Yani küçük çocuklar da bunları görüyor arkadaşlar. Hani tamam ben bir hatamı anladım, düzelttim, videoları kaldırdım ettim eyvallah ama o zaman bunun komple kaldırılması lazım. Futbol sahalarından bu reklamlar kalksın o zaman. Komple genel olarak bütün Türkiye'deki bet şirketlerini kaldırabilir misiniz? Kaldıramazsınız. Mesela sizin mahallenizde bulunan iddia bayi. İddia bayi de aslında bir nevi o kazanır, bu kazanır, berabere kalır, üst olur, alt olur bir şekilde tahmin edip biz de zamanında bir şekilde küçükken oynamıştık. Mesela o zamanlar biz de etkilemişti. Cebimizde atıyorum beş on T L vardı. O beş on T L'yi biriktirmek yerine gidiyorduk, iddia oynuyorduk. Yani bu da aslında benim on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında lise yıllarında biliyorsunuzdur illa bir arkadaşınız vardır. Liseye gelirken iddia tahminleri adlı gazeteler alıp inceler, yorumlar. Yani bu tarz insanları zaten ben lisede de görüyordum arkadaşlar. Komple o zaman Türkiye'de bu bahis sitelerini kaldıralım. Bu sayısal lotoda olur, iddiada olur. Tabii bunları diyeceksiniz şimdi devlet bunlardan vergi alıyor, şudur budur. Yani bu resmen o zaman devlet tarafından desteklenen bir kumar arkadaşlar. O yüzden yani çevrenizde bu tarz insanlar var. At yarışı oynayanlar var. Bunların hepsi kumar. Yani bunlara bir şey demiyorsunuz. Geldiniz benim videoma bu şekilde tepkiler gösteriyorsunuz. Gerçekten <coughs> yani moralim bozulmadı değil. Moralim bozuldu çünkü şu an bir sürü iş yapmaya çalışıyorum. Hem işte çok yoğunum hem iş, ev işleriyle uğraşıyorum, bilmiyorum. Belki fark ettiniz mi ama gerçekten kilo falan da verdim. Çok yoğunluk var bu aralar. İşte kasırga geldi, onunla uğraş, bununla uğraş. Benim için de kötü bir zamandı.
Her neyse, kısa bir açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi gelelim malum şahsın yaptığı açıklamalara. Para kısmını kesinleştirdik. sekiz bin dolar almadım. Şimdi diyeceksiniz abi ucuza gitmişsin. Belki ucuza gitmişizdir. <laughs> Bundan sonra demek ki insanlar, YouTuber'lar sekiz bin on bin dolar alıyor. Bilmiyorum. Ben aldıklarını düşünmüyorum. He, bu arada yine malum şahıs Amerika'da sekiz bin on bin dolar arası para yapmak çok kolay demiş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Amerika'da yaşayan insanlar bilir. Burada öyle kolay kolay aylık sekiz bin on bin dolar yapamıyorsunuz. Ya da benim gibi iki üç işi birden yaparak sürekli koşturmaca şeklinde yaparsanız yapabilirsiniz. Ya da şansınız güler, ticaretiniz iyi gider ama bunlar Türkiye'de de geçerli. Amerika'da normal bir vatandaş öyle sekiz bin on bin doları kolayca yapamıyor, gözünü seveyim. Oraya da bir açıklama yapayım sizlere. Yani bundan sonra Sabi sana inanmayız diyenler var. Tabii kime inanıp kime inanmamakta özgürsünüz arkadaşlar. Açıklama hiç yapmayacaktım. Zaten bu malum şahıs dediğim gibi benim hakkımda birçok video çekti daha öncesinde. Hiçbirini açıklama yapmadım. Ama bu son videosu artık araştırdı, etti. Ben bu Okan'a en çok nereden zarar verebilirim, nereden prim koparabilirim diye düşündü. Zaten benim üstümden üç tane video çekmiş kendisi. Böyle arkadaşlar, yani açıklama yapmak durumunda kaldım. Hiç yapma taraftarı değildim kendisine prim verebilmemek için ama buradan da kendisini tebrik ediyorum. İstediğini kazandı. İstediği primi bu videoda kendisine veriyorum. Sizin yapmış olduğunuz yorumlar artık her YouTube'a girdiğimde, her Instagram'a girdiğimde işte şöyle böyle kumarcı Okan tarzında yorumlar geliyordu. Videoları sildiğim, kaldırdığım, anlaşmayı bozduğum halde. Umarım bana verdiğiniz tepkiyi dışarıda, gerçek hayatta, arkadaşlarınıza, futbol sahalarında, bütün bet şirketlerine gösterirsiniz diyorum. Ben biraz da hakkımın yenildiğini düşünüyorum bu konuda. Aynı zamanda da hatamı kabul ediyorum arkadaşlar. Hataları kabul etmek erdemliktir. Yani herkes kendi hatasını kabul edemez ve herkes hata yapabilir. Bu da benim yaptığım bir hataydı. Bundan sonra herhangi bir bet şirketiyle çalışmayı da düşünmüyorum zaten bu saatten sonra, bu gördüğüm şeylerden sonra. Ama bu konuda da şahsın istediği gibi kendisinden kesinlikle özür dilemiyorum. Şimdi Okan Serbes özür dilesin diye tekrar bir video çeker <laughs> zaten. Görürsünüz arkadaşlar. YouTube'daki bu prim kasan arkadaşlara bence çok fazla inanmayın. Bir de kendisi videonun sonunda şöyle şeyler diyor. Okan'ı takip etmeyin, size bir şey katmıyor. Sokakta yürüyor, şudur budur. Arkadaşlar bu sokakta yürüme videoları sayesinde çoğu insan spora başladı. Çoğu insan kendine daha fazla bakmaya başladı. Benim yedi sekiz yıldır YouTube'da anlatmaya çalıştığım işleri birkaç yürüme videosundan sonra şu an tüm dünyaya yaydım. Yani birçok yabancı takipçim de var ve çoğu insandan çok olumlu tepkiler alıyorum. Senin sayende spora başladık. elli yaşındayım, altmış yaşındayım, kırk yaşındayım. Yani çoğu insana bu videolar çok iyi geliyor. Umarım aranızda da bu videoları izleyip motive olan arkadaşlar vardır. Bu videolar boş videolar değil arkadaşlar. Yani nasıl bir bakış açısından bakarsanız olayı oraya doğru çekebilirsiniz. Kendisinin daha önceden zaten tekrar o konuya geleceğim, neden bana salladığına dair. Önceki videolarında da e, haklı olduğu konular var kesinlikle. Mesela onunla video çekmeme sebebim neydi? Arkadaşın YouTube kanalına baktım mesela, Erasmus'ta kızı kucağa oturttum tarzı videolar çekiyordu daha o zamanlarda.
Şimdi o arkadaş bana diyor ki sokakta yürüme videoları boş, Okan Serbest'i izlemeyin. Ama kendisi yıllar önce Erasmus'taki kızı kucağa oturttum tarzı saçma saçma videoları sizlere izletti arkadaşlar. O yüzden bu arkadaşın ismini yorum kısmına yazarsanız yorumu silinecektir. Bu videonun üzerine kendisi bir daha video yapacaktır. Ben başka bir video yapmayacağım. Zaten kendisini Instagram'da engelledim arkadaşlar. Artık benim üzerimden yaptığı her video bir prim videosudur. Bunu sizlere şimdiden söyleyeyim. Yani dediğim gibi açıklama videosu çekmeyecektim. Özellikle bu arkadaşa prim vermeyecektim ama yani hiç beklemediğim şekilde çok fazla tepkiler aldı. Bu arada yeni başlamış olduğum Amazon'daki sakız business'ıma arkadaşlarım bazıları bir yıldız vermiş. Yani canları sağ olsun, olayın benim ürünümle hiçbir şekilde alakası yoktu ama bu şekilde bir çalışma olduğu için hiç ürünü denemeden sırf beni sevmedikleri için benim aylarca üstünde çalıştığım hesaba saldırılar düzenlendi. Yani ben bir şey demiyorum ama ben bir insanın bu şekilde ekmeğiyle oynamazdım. Çevrenizde bu kadar çok bahis ve kumar şirketi varken bana bu kadar saldırmazdım. Yıllarca size video çekiyorum. En azından samimi olduğumu düşünmüştüm. Yaptığım şeyin doğru olmadığını biliyorum. Aldım. Hatadır. Hatamı da kabul ettim. Bu videoyu da çektim sizlere. Umarım ilerleyen zamanlarda dediğim gibi bu bahis şirketlerini her gördüğünüzde tepki gösterirsiniz. Sadece Okan Serbes çekti diye tepki göstermezsiniz. Umarım durumu anlatabilmişimdir. Bu arada ben hiçbir şekilde size kumar oynayın, bahis oynayın falan demedim arkadaşlar. Sadece bu şirketin logosu benim gömleğimin arkasındaydı. Aynı sizin futbol maçlarında milyonlarca insanın yan taraflarda gördüğü reklamlar gibi. Son diyeceklerim bu kadar. Tekrardan ben bu sponsoru aldım diye bana kırılan, gücenen takipçilerimden sadece onlardan özür diliyorum. Diğer malum arkadaştan özür dilemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.